Evlerin hepsi gidiyor. Yeni ev ama ayrılmış. Evet, köy ayrılıyor ya, kopuyor ya.
Olduğu gibi gidiyor, gidiyor ya. Olduğu gibi gidiyor ha. O gitti gidiyor. Ya bir dur hele, bir eşyalarımı alayım, ne yapayım ya?
Yüksek kesimlerde yer yer toprak kaymaları mevcuttur. Bu nedenle Dereüstü köyünün yüksek kesimlerde oturan vatandaşlarımızın evleri tahliye etmesi uygun olur. Evlere girmemesi önemli rica olunur. Yüksek kesimde oturan vatandaşlarımızın evleri tahliye etmesi uygun olur. Kırılmalar meydana gelmiştir. Yüksek kesimde oturan vatandaşlarımızın evleri tahliye etmesi uygun olur. Şu an risk altında olduğundan evlere girilmemesi önemli rica olunur.
Yapmayacaklar gibi görünüyor ama bu önce Heya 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 ilk fazla don emur. Yani sen gidemez. <laughs> doksan haneli köy, köyümüz var. Bu heyelanlı bölgede on altı hane ikamet etmektedir. Köyümüzde aşırı yağışlardan dolayı çatlaklar oluşmaya başladı. Zaten heyelanlı bölge olduğundan bu bölgede yağmur sularının aşırı bindiğini gördük. Bu çatlaklıklar açılmaya başladı. Şu anlık AFAD'a haber verdik, bilgi verdik. Onlar geliyorlar. E, jandarma köyün girişini kestirdik. Bu mahalleye sokturmuyoruz kimseyi. Tedbir amaçlı. E, tahliye ettik vatandaşlarımızı. Evlerinden çıkardık. Şu anlık dışarıda bekliyorlar. Çatlaklıklara bakalım şurada. Ana yollarımızda böyle çatlaklıklar oluştu. Bu kısmı bir çatlaklık ama ta ileriden beri geliyor. Bayağı bir mesafesi var. Ee, göründüğü gibi bu evin e, köşeleri ayrılmaya başladı. Yani yerde, zeminde bir oynama var. Elektrik telleri kopmaya başladı. Yetkilileri bekliyoruz şu anda. Yapacağımız elimizden bir şey gelmiyor. Yardım bekliyoruz.